Herkese merhaba. Bugün kuzine soba fırınında mısır ekmeği yapıyorum. üç su bardağı mısır unu, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı ıstant maya, bir çay kaşığı kabartma tozu, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki su bardağı ılık su. Bu kıvamda olmalı. Üzerini kapatıp yirmi beş otuz dakika mayalanmaya bırakalım. Çok kabarmayacaktır. Isınmış fırına bırakalım. Kontrol ederek pişirelim. Isıdan tarafı daha çabuk piştiği için çeviriyorum. Şalba bitki çayı almaya gittim bahçeye. Bu arada mısır ekmeğim pişti. Oh, çok sıcak. Elim yanıyordu. Biraz soğuyan ekmeğimizi dilimleyelim. Çok güzel pişti. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.